Selamünaleyküm arkadaşlar. Yani Yusuf Güney diye bir sanatçı var. Ben bunun daha önce Diyanet T V'de bir programına denk gelmiştim. Ramazan programı çekiyorlar. Ee, orada Peygamberimiz de sallallahu aleyhi ve sellem bir şarkı yapmıştı. Oradan din, hani adam oradan bir muhabbetim olmuştu. Şimdi ben bugün kanalları geçerken daha yarım saat önce falan gece saat üç buçuk dört arası kanallara bakıyordum. Bir baktım Yusuf Güney. Hani benim pek böyle şey yapmadığım bir kanalda. Dedim bir bakayım ne konuşuyor adam falan. Yani adam bana mı öyle olur bilmiyorum da öyle bir şeylere de konuşmalar yaptı ki. Yani şey diyor, o cennet cehennem diyor öyle bizim anladığımız manada değil diyor. Öyle azap göreceğim falan diyor. Yok diyor şu falan. Öyle bir şey yok diyor. Senin vicdanında diyor. Cennete de burada yaşarsın, cehennemde diyor. Abi sen o zaman Kur'an-ı Kerim'e aykırı bir şey söylemiş oluyorsun. Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala diyor bu hayattan sonra bu yaşadığımız hayata göre iman edenler, Müslüman olanlar günahları miktarınca azap olursa bile sonunda cennete girecek. Orada ebedi mükafatlar var diyor. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de bir sürü şeyler bildiriyor bize. Altından ırmaklar değil mi? Bir sürü şeyler var yani. Yani sen İslam hayatında yaşarsan bu dünyada da huzurlu olursun, mutlu olursun değil mi? Gönlün huzurlu olur ama bu dünyada huzurlu olman demek cennet bu dünyada demek değil. Cennet öldükten sonra, cehennem de öldükten sonra. Yani sen bu dünyada Allah'tan razı olmadığı işler yaparsan, haramlar günahlar işlersen bu dünyada da vicdan azabı çekebilirsin. Allah Teala bu dünyada da sana sıkıntılar çektirebilir ama bu demek değil ki dünya, cehennem dünyada. Cehennem öldükten sonra sonsuz azap kafirler için. Yani Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala böyle bildiriyor. Öldükten sonra kafirleri ebedi cehenneme atacağım diyor. Ebedi azap görecekler diyor. Sen böyle bir şey söylersen Allah muhafaza Kur'an'a aykırı bir şey söylemiş olsun. İnsan dinden çıkar bu şekilde bir itikatla. Ee, Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem amcasının oğlu dördüncü halife Hazreti Ali Efendimiz radıyallahu teala diyor ki kimin dediğine bakmayın diyor. Ne dediğine bakın diyor. Hani işte ee, neydi adamın ismi ya? Yusuf Güney diyorsa bu doğrudur diye bir şey yok. Kur'an'a sünnete aykırıysa bu adamın dediği bunu dinlemezsin. Yok işte çok ünlü bir adam bunun dediği doğrudur diye bir şey yok. Adamın dediği Kur'an'a sünnete aykırıysa bu yanlıştır yani. Abi sen de bir şey söylerken bir bak Kur'an'da sünnette Peygamberimiz böyle bir şey söylemiş mi? Sen kafana göre nasıl hani o zaman insan kafana göre konuşursan Allah muhafaza dinden çıkma tehliken oluyor işte, yanlış konuşmuş oluyor. Bak işte Hazreti Ali Efendimiz ne güzel söylüyor. Bak kimin dediğine bakmayın diyor. İşte yok Sedat Peker demiş, yok şu demiş, yok bu demiş, yok Cumhurbaşkanı demiş, yok Tupac demiş, yok Yusuf Güney demiş. Önemli değil. Yani söylediği şey Kur'an'a sünnete aykırı değilse tamam dersin ama Kur'an'a sünnete aykırıysa kimin dediğine bakma diyor. Ne dediğine bak diyor. Dediği şey Kur'an'a sünnete aykırıysa havada duysa onu dinleme diyor. Denizde de yürüse dinleme. Onlar önemli değil diyor. Kur'an'a sünnete aykırıysa isterse onları yapması önemli değil diyor. Onu dinleme o zaman diyor. Yani Allah Teala şeytana da bazı özellikler vermiş imtihan hikmetine. Ben bir anda şu dünyanın mesela bir, bir yerinden bir yerine gidebiliyor diyelim şeytan. Yani onu yapabiliyor diyor, o şeytanın bir şeyi de diyelim sana, doğru mu o zaman? Yani o gibi şeylere aldanmayacaksın. Kur'an'a sünnete aykırı konuşuyorsa bir insan kim olursa olsun dinlemeyeceksin onu. Yani Allah Teala mesela cennet cehennem var diyor, öldükten sonra sonsuz bir hayat başlıyor. Bu adam böyle bir şey aykırı konuşuyorsa Kur'an'a aykırı, bu zaman kim olursa olsun dinleme. Yanlış konuşuyorsun diyeceksin. Doğrusuna doğru dersin, yanlışına yanlış dersin yani.
Kim oldu önemli değil. Bu şekilde arkadaşlar. Bu adama da, Yusuf abiye de dinlemek nasip olur inşallah bu şeyi, videoyu. İkinci bir şey de diyor ki hani ister Yahudi ol, ister Hristiyan ol, Müslüman ol fark etmez diyor. İnsan ol ilk önce diyor. Yani Allah Teala böyle bir şey söylüyor mu? Sen insan ol da Yahudi olarak da gelsen benim huzuruma son sorun yok mu diyor Allah Teala haşa. Yani İslam dışı öğrenin diyor, ebedi cehenneme atacağım diyor Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala. Sen nasıl kafana göre insan olduktan sonra dinin önemi yok diyorsun haşa. Yani bu görüşü de Kur'an'a aykırı olmuş oluyor, Kur'an'a, sünnete. Allah Teala İslam dışı, Müslümanlık dışı ölen diyor, ebedi cehenneme atacağım diyor. Sen diyorsun ki istediğin dinden ol, yeterli olan insan olman diyorsun. Haşa, öyle bir şey olur mu ya? O zaman Peygamberimiz niye İslam'a davet etti herkesi? İstediğiniz yerde dinde kalın. Yeter ki insan olun arkadaşlar. İnsan olduktan sonra Müslüman olmanıza gerek yok derdi haşa ama ne, ne çileler gördü yine de İslam'a davet etti insanları. Siz putlara tapabilirsiniz ya, yeter ki insan olun yeter falan derdi o zaman haşa. Öyle bir şey dememiş ama İslam'a davet etmiş ne çilelere rağmen. Yani kafamıza göre konuştuk mu raydan çıkabiliyoruz arkadaşlar, dikkat edelim. Yusuf abiye de dinlemek nasip olur inşallah. İtikadını düzeltir. Belki de itikadı bu şekildedir ama konuştuğun abi yanlış anlaşılıyor yani. Konuştuğun farklı bir şey. Yani sen belki itikadın, sen diyorsun ki abi ben de senin dediğin gibi inanıyorum ama konuştuğun benim inandığım gibi olmuş olmuyor. Kur'an'ı sünnet gibi inanmış olmuyorsun. Konuştuğun bambaşka bir şey ortaya çıkmış oluyor.